Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle üçgende benzerlik sorusunu çözeceğiz. Şimdi burada on iki, on altı, yirmi üçgeninden B D uzunluğu on. Yani D noktası bulunduğu kenarın orta noktası, bizden X'i sormuş. D noktası orta nokta olduğuna göre ben D noktasından eğer buraya bir dikme indirirsem o halde artık çizdiğim bu yeşil çizgi orta tabandır. B D ile A D eşitse o halde burası da buraya eşittir. Yani burası altı, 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 sekiz, on üçgeni. Ve burası sekiz. Şimdi bu sefer mavi üçgene baktığımızda burası dört, burası sekiz. Yani oranımız bire iki. Yani orta taban. O halde burası altı ise x değerimiz de altı olacaktır. Bu birinci soru çözüm yöntemi. Şimdi ekstra bir çözüm daha yapalım. Şöyle yapalım. Yine on iki, on altı, yirmi üçgenimiz var. on. Yine burası orta nokta. Bu sefer D noktasından A C'ye bir dikme indirdiğimizde çizdiğimiz bu D H da orta taban olacaktır. Orta taban olduğu için A C on altı, sekiz, sekiz kaldı buraya dört. altı, sekiz, on üçgeni ve taradığım yerde kelebek benzerliği dörde dörtten burası da altıya altı olacaktı. Bu da ikinci çözüm yöntemiydi. Yine sorumuzu silelim ve bu sefer şöyle yapalım. Yine on iki, on altı, yirmi üçgeni diyelim. Bu sefer D E'yi uzatıp buradan B'ye bir dikme indirelim buradaki K noktasından. Burada kelebek benzerliği görülecektir. Burası ona on sa on ikiye, o halde burası on iki. Şimdi oluşan K B E üçgeninde temel benzerlik teoremi x bölü x artı on iki eşittir dört bölü on iki, yani bir bölü üç. Çarptığımızda üç x, x artı on iki, iki x on iki, x değerimiz altı olacaktır. Bu da üçüncü çözüm yöntemiydi. Tekrar silelim. Bu sefer de şöyle yapalım. Yine on iki, on altı, yirmi üçgeni gösterelim. Ve F noktasından A B'ye bir paralel doğru çizelim. Buradaki oranımız dörde on iki, yani eğer bire üç ise o halde buradaki oranımız da bire üç olmalı. Demek ki burası üç, burası dokuz. üç, dört, beş üçgeni oluşan B, E, D üçgeninde şurası beş, burası on. Demek ki orta taban. O halde burası dokuz, dokuz olmalı. Burada üç vardı. X değerine yine altı santimetre kalacaktır. Tekrar silelim. Diğer bir çözüm yöntemini bulmaya çalışalım. Düşünelim ne yapalım? Yine tabii ki burada on iki, on altı, yirmi üçgenden on yazalım. Bu sefer de C noktasından A B'ye paralel çizelim ve burada kelebeği görelim. Kelebek oranımız dörde on iki, yani bire üç. on ise o halde burası on bölü üç. Temel benzerlik teoremi on bölü üçün ona oranı, on bölü üçün ona oranı x bölü x artı on iki.
X artı on iki. on bölü on, on bölü üç bölü on yani bir bölü üç eşittir x bölü x artı on iki. Buradan üç x eşittir x artı on iki. iki x on iki, x yine altı olacaktır. Bu da beşinci yöntemdi. Şimdi tekrar siliyorum. Bu sefer de yine D E'yi uzatıyorum. D E'yi uzatıp A'dan da birleştirince bir T noktasında burası da doksan paralel çizdim. Burada on iki, on altı, yirmi üçgenden burası on, kelebek benzerliği görmem lazım. Önce şuradaki kelebeği göreyim. Oran dörde on iki ise x'e üç x. Bu birinci kelebek. İkinci kelebek de şuradan. Burası on, burası on. Demek ki bire bir. Burası üç x, burası üç x. X'i burada olduğu için iki x kaldı on iki. X değerimiz yine altı olacaktır. Bunu da silelim. Yine on iki, on altı, yirmi yazalım. Burası on. Bu sefer şurayı uzatayım. Bu kenara paralel çizeyim. Şimdi burada oran dörde on iki, bire üç ise o halde burası x, burası üç x olmalı. Bu birinci adım. İkinci adım, paralel çizdiğime göre burası ona on orta taban. Demek ki burası da orta tabandır. üç x ise üç x. X çıkardım, kaldı buraya iki x. iki x on iki, x yine altı olacaktır. Tekrar siliyorum. Daha değişik bir yöntem için ne yapabilirim? Yine on iki, on altı, yirmi diyeyim. Ne yapayım? Bu sefer A C uzatayım. Buradan D E'ye paralel çizeyim. Burası T olsun, paralel. Burada oran ona on sa demek ki burası on ikiye on iki olmalı. dört ise kaldı buraya sekiz. Şimdi burada da kelebek benzerliği oranımız dörde sekiz yani bire iki. X ise o halde burası iki x. iki x on iki, x de yine altı olacaktır. Evet, bunu da silelim. Şimdi de dokuzuncu çözüm yöntemine geçelim. on iki, on altı, yirmi üçgeni, burası on. Ne kadar değişik yöntem görürseniz benzerliği o kadar daha rahat kavrarsınız. Bu yüzden zorlamaya çalışıyoruz. Buradaki noktadan paralel çizeyim. Burada oran dörde on iki, bire üç ise o halde burada da oran bire üç. Tamam, yirmi idi. Demek ki burası on bölü üç. D'den B'ye kadar ondu. ondan on bölü üç çıkartalım. ondan on bölü üçü çıkaralım. Yani yirmi bölü üç. Buradaki uzunluğumuz yirmi bölü üç. Şimdi temel benzerlik. Şurası yirmi bölü üç, burası on bölü üç. on iki bölü on altı. O halde burası dokuz bölü on iki, temel benzerlik burada yaptım. Ekstra şimdi yirmi bölü üçe on, yirmi bölü üçe on, dokuza x artı on iki, dokuza x artı on iki. Ya da şöyle yapayım bu benzerliği. Biraz daha işi uzatır. Buradaki oran yirmi bölü üçe on bölü üç, yani ikiye bir. O halde burası da ikiye bir olmalı. on iki ise burası da altıya eşit olacaktır. Bunu da silelim.